Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, T T serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz Renault marka aracına ait masaj koltuğu beyni göndermiş. Bu kartın onarımını gerçekleştireceğiz. Siz de eğer bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı da sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartın üzerindeki komponentleri tanıtarak başlamak istiyorum. Ardından arıza tespitine geçeriz. Öncelikle kartın üzerinde bir dizi valf görüyoruz. Bu valfler basınçlı havayı düzenlemek için kullanılıyor. Şurada bir hava girişimiz var. Araç üzerinde bulunan bir hava kompresörü buradaki giriş üzerinden basınçlı havayı valflere gönderiyor. Sağdaki valflerin tamamı enflasyon valfi, yani havayı şişirmede kullanılıyor. Soldaki valflerin tamamı ise deflasyon valfleri, yani havayı söndürmede kullanılıyor. Basınçlı hava buradan giriş yaptıktan sonra buradaki valfler aracılığıyla açılıp kapatılarak masaj koltuğunun çalışması sağlanıyor. Kartın arka yüzüne baktığımız zaman merkezde bir tane kontrol entegresi görüyoruz. Yanında yardımcı komponentlerimiz var. Burada yine valfleri açıp kapatmak için bir dizi transistör koyulmuş. Yine transistörleri korumak adına da valflerin bobinlerinden gelen gerilimi sönümlemek için koruma diyotları koyulmuş. Başka da herhangi bir komponent görünmüyor. Karta on iki volt buradan giriş yapmakta. Burada lojik devrelerin kullanabilmesi için on iki voltu muhtemel beş volt ya da üç volt gibi bir voltaja düşüren bu konvertör devresini görüyoruz. Bobini, entegresi, diyotuyla birlikte buradaki devre on iki voltu lojik seviye voltajları düşürmekte. Yine buraya baktığımız zaman on iki volt girişinde bir tane koruma diyotunu görüyoruz. Yine pik voltajlarından kartı korumak için bir tane T V S diyot koyulmuş ve on iki volt buradan hem rölelere hem buradaki devrelere dağıtılmakta. Burası da kartın kompresör tarafını kontrol eden kısmı. Takipçimizin ifade ettiğine göre bu tür araçlarda kronik bir sorunmuş. Kompresör motorumuz arızalandığı zaman buradaki karta da hasar veriyormuş. Motoru değiştirsek bile buradaki kart hasarlı olduğu için maalesef masaj koltuğu çalışmıyormuş. Takipçimiz motorun değişimini yapacak. Biz de bu kartın onarımını yaparak kendisine göndereceğiz ve sistemin çalışmasını sağlayacağız. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işlerine merakınız varsa fakat kart üzerinde herhangi bir çalışma yapamıyorsanız yeterli bilgiye sahip değilsiniz demektir. Ben de bu konvertör nedir, nasıl çalışır öğrenmek istiyorum. Bu T V S diyot buraya neden koyulmuş, ne işe yarar bilmek istiyorum. Ben de önüme aldığım bir kartı tamir edebilmek istiyorum diyenler için elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslara da şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak ulaşabilirsiniz.
Öncelikle önünüze tamir etmek için koyduğunuz bir kart ne kartı olursa olsun belli noktalarından ölçüm yapmanız gerekir. Multimetremi diyot moduna ayarlayıp kart üzerinden birkaç temel ölçüm yapacağım. Öncelikle girişteki T V S diyotumu kontrol etmek istiyorum. Eğer bu diyot kısa devre ise kartınız yüksek voltaja maruz kalmış demektir. Herhangi bir problem görünmüyor. Yine girişte bir tane koruma diyotumuz var. Baktığımız zaman yüz seksen beş değeri verdi. Herhangi bir problem yok. İkinci ölçmek istediğim nokta bu konvertörüme ait bobin. Bobin üzerinden bir ölçüm yapıyorum ve yüz seksen beş değerini gördüm. Herhangi bir sorunlu değer görünmüyor. Şimdi kartın kompresör kısmını çalıştıran devreyi güzel bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. Karta yakınlaştım. Ölçü aletinde buzzer moduna aldım. Devre yollarını takip edeceğiz. Kartın on iki volt girişi buradan yapılmakta. B artı harfiyle de belirtilmiş ve buradan on iki volt karta giriş yapıyor. Ardından on iki volt hattını takip ettiğimiz zaman buradaki diyota geliyor. Bu diyot üzerinden karşı tarafa geçtikten sonra da devre yolumuz devam ediyor. Buradaki kalın devre yolunu takip edip gidiyoruz. Yol üzerinde yine bir tane diyota uğrayıp devam ediyor. Ardından diğer çıkışa geldik. Buradaki çıkışa yol üzerine probumu koyduğum zaman bu çıkışın ilk baştaki bağlantı noktasına uzandığını görebiliyoruz. Burası kompresör motorunun artı hattı. Buradaki hat üzerinden motorumuza on iki volt ulaşıyor ve motor üzerinden geçtikten sonra dönüş hattı hemen yanındaki pin. Buradaki pine voltajımız geliyor. Buradaki pin de devre yolu olarak baktığımız zaman karta buradan giriş yapmakta. Burada devre yolunu takip edip geldiğimiz zaman buradaki transistörün kolektörüne giriş yapıyor. Ardından bu transistörün kolektöründen transistör açıldığı vakit akım geçişi oluyor ve transistörün emitterinin eksi hattına bağlı olduğunu görüyoruz. Şöyle geldiğim zaman T V S diyotların çizgisiz tarafları G N D hattına bağlıdır ve doğrudan buradaki bağlantının buraya yapıldığını görüyoruz. Yani motorumuzun üzerinden geçecek olan akımı buradaki transistörümüz kontrol etmekte. Bunu analiz ettikten sonra arızalı parçanın bu transistör olduğunda rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Transistöre de baktığımız zaman zaten etrafında flux izlerinin kararma yaptığını görebiliyoruz. Transistör muhtemelen aşırı akıma maruz kalmış ve arızalanmış. Motor arızalandığı zaman üzerinden yoğun bir şekilde akım geçiyor ve buradaki transistörün bozulmasına neden oluyor. Şöyle transistörün bacaklarını yokladığım zaman kolektör emitter arası açık devre.
Kolektör base arası kısa devre. Bir transistörün kolektör ve base bacakları arasında kısa devre görüyorsanız o transistör arızalı demektir. Dolayısıyla buradaki parçamız arızalı olduğu için motoru sürmesi mümkün olmaz. Peki buradaki transistörü kim sürüyor? Bunu da analiz etmemiz gerekiyor. Transistörün base bacağına probumu koydum. Burada bir direnç var. Bu dirence ulaşıyor. Bu direncin karşı tarafına baktığımız zaman da yine başka bir transistöre bağlandığını görüyoruz. Şöyle tam temas ettiremedim. Burası da buradaki minik transistöre bağlanmakta. Dolayısıyla buradaki transistörümüz sürüldüğü zaman buradaki büyük transistörün de açılmasını sağlıyor ve motorun çalışmasını sağlıyor. Buradaki parçamız arızalandıysa buradaki parçanın da bozulmuş olma ihtimali var. Şöyle bacaklarını yokladığım zaman herhangi bir kısa devre görmemem gerekiyor. Bacakları arasında herhangi bir kısa devre değeri göremiyorum. Buradaki parça üzerinde herhangi bir sorun yok. Buradaki transistörü değiştirerek arızayı giderebiliriz. Arızalı parçanın kenarlarına bir miktar flux uygulayıp yerinden sökmek istiyorum. Kart üzerindeki kısa devrenin de söktükten sonra kalkması gerekiyor. Kolektör ve base bacakları arasında bir kısa devre değeri almıştık. Arızalı parçayı yerinden sökelim. Arızalı parçayı kart üzerinden söktük. Şöyle kolektör base arasını ölçtüğüm zaman kısa devrenin de kalktığını görebilirsiniz. Az önce burada kısa devre değeri alıyorduk. Şöyle transistör üzerinden de bir ölçüm yapalım. Kısa devrenin buradaki transistörün kolektör ve base bacakları arasında olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bu parçamız arızalı. Yerine yenisini koyalım. Arızalı parçanın değişimini yaptık. Şöyle bir kolektör base arasında ölçelim. Probumu yerleştirdim ve altı yüz otuz iki değeri almaya başladık. Kısa devremiz kalktı. Şöyle buradaki transistörün korunması için yine paraleline de bir diyot koyulmuş. Diyot üzerinde de herhangi bir problem görünmüyor. beş yüz yetmiş değeri veriyor. Bu diyot doğrudan motorun besleme hattına paralel bağlı, motor üzerinden gelen indüklenme gerilimlerini sönümlemek amacıyla koyulmuş bir diyot. Herhangi bir sorun görünmüyor. Yine yol üzerindeki diyotlar üzerinden de aşırı akım çekilmiş olabilir. Kontrollerini sağlayalım. yüz yetmiş iki değer aldık. Herhangi bir problem görünmüyor. En baştaki diyotu da kontrol edelim. Bu şekilde Buradan da yüz yetmiş dokuz değeri aldık. Diyotlarımızda da herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Komut geldiği zaman buradaki transistörümüz motoru aktif bir şekilde çalıştırarak kompresörün havayı basmasını sağlayacaktır. Onarım işlemini tamamladık. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.